Herkese merhaba, Son Bilgiler kanalımızın değerli izleyicileri, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Ünlü oyuncularımız olan Adını Sen Koy dizisinin iki güzel aşığı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç videosuyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar, bu güzel oyuncularımız kendilerine özel çok güzel fotolarıyla sizlere armağan ediyor arkadaşlar. Fotolarını, həmin fotoları toplayarak sizlere video haline salmışız ve sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Buyurun izleyin. Umarız ki çok beğenirsiniz. Sizler de bu başarılı oyuncularımızı her zaman destek veriyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni görüntülerimizden anında haberdar olasınız. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar.